Saadet Partisi İl Başkanı Ali İhsan Oturak düzenlenen haftalık il yönetim toplantısının ardından yaptığı basın açıklamasında Kalkınma Bakanlığı'nın yaptığı çalışma sonuçlarını değerlendirdi. Geçtiğimiz günlerde yayınlanan SG 2011 sonuçlarını değerlendiren Oturak, 54. Hükümet Refah Yolu'nun ilimize, belediyemize, halkımıza verdiği önemin altını çizerek mevcut hükümetin çalışmalarını değerlendirdi. Gerçeklerin milletten gizlenmek için bugünlerde ortaya atılan kürtaj meselesinin arkasında hükümetin ve işbirlikçilerinin başka meselesi olduğunu belirterek şu açıklamalarda bulundu. Kalkınma Bakanlığı illerin ve bölgelerin sosyoekonomik gelişmişlik sıralaması araştırmasını yayımladığını, SG 2011 çalışmaları ile illerin gelişmişlik düzeylerinin farklı alanlardan seçilen değişkenler yardımıyla ölçülmüştür dedi. Belediyelere ve il özel idarelerine kaynak tahsis edilmesi, kamu kurum ve kuruluşların personel atamaları ve özlük haklarının düzenlenmesiyle kalkınma ajansları merkezi bütçe paylarının belirlenmesi gibi bölgesel niteliği olan kamu politikalarının uygulanmasında önemli bir kıstas olarak kullanılan SG çalışmalarından çıkan sonuçlar ilimiz için maalesef hiç de iç açıcı değildir dedi. Çalışmada kullanılan değişkenlerin teknik ve bilimsel yaklaşımla seçiminde ilin ülke içerisindeki ekonomik algılığı ve potansiyeli, sosyal gelişmişlik seviyesi, ortalama bireysel refah düzeyi, iç ölçeğine ekonomik sosyal gelişmişlikle bireysel refah arasında kümülatif denge, veri teminine ilişkin süreklilik gibi veriler kullanılmaktadır. Bu veriler ışığında ilimizin geldiği konum maalesef refah yol dönemini aratmaktadır dedi. Oturak, Kütahya'mız yapılan en son çalışmalara göre 38. sıradadır. 1996 yılı Refah Yolu hükümeti zamanı verilerine baktığımızda Kütahya'mızı 31. sırada görüyoruz. Halkımıza reva görülen aradan geçen 16 yıl sonrası durumsa 38. sıra. Beraber yürüdüğümüz bu yollarda ilimize maalesef pek de bir artı değer kazandırılmadığı görmenin üzüntüsü içerisindeyiz dedi.